Being killed by a hair. Great Alistair Altruist died.
Beraber bir webcamsiz video çekelim dedim. Destem böyle. Hadi başlayalım. Bir süredir Clash Royale oynamıyorum. Geçen videoda oynamış olabilirim, oynamamış olabilirim. Bunu 2x'e kadar saklayacağım. 2x'e kadar savunma. Şöyle. Ya burada ama o zaman olmaz savunma. Nasıl savunma? Rus Pogos. 9 seviyede aklına gelenlere bakalım. Ben sana taparım ve seni ararım. Ben de seni ararım ve sana taparım. Öldük ya. Nasıl beklemek istedim? Ama ben de seni ararım ve sana taparım. Tabii yaparım. Ben bu nasıl bir şarkıyı da unuttum. Neyse ölecek zaten. Gerek yok. Çok yanlış hatırlıyorum. Bir tık alıyordum ya. Ben Astır light. Astır light. Astır. Bas bas bas. Bas, bas, bas. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Oh. Astır light. Ben Bismillah. Neden ben dedem, neden beni seçtin? Ben seni ararım, sana taparım. Neden benim tutturuyorum ya? Bismillah hocam. Bismillah çektiniz mi? Bu arada herkesin hayırlı cumalar. Ne olduğunu hatırladım. Aldım aldım. Aradan sonra devam ediyoruz. Sıkıntı çıktı, o yüzden durdurmam gerekti videoyu. Buraya eklerim zaten önceki kısmı. Tam ortaya bak, tam. Buraya atınca tam hepsini ortaya çekmiş oluyorum. Şöyle yapsam. Savunma çok rahat. Savunma değil mi? Ben bir tık hasar alacağım. Birinci atınca çıkaracağım hasarı zaten. Ben sana taparım. Seni ararım. Oo. Abi bir kere bile vurmasan şaşarım zaten ama. Ben seni ararım, sana taparım, taparım. Bu iş değil de kolay. Neydi ama unutturuyorum. Biri sol tarafa vurunca sağdan gelen yakışıklılar. Ben seni ararım, sana taparım, seni ararım. Bitti maç. Kesmem gerekti. Telefon sessize aldım çünkü. İkide bir bildirim gelip duruyor. 2 saat kapatmakla uğraşamayacağım sizin de zevkinizi bozmak. Daha 2 dakika. Gidiyorum. Lan. Giderim. <laughs> Bunu kapatmama gerek yok. Güzel. Ben onu sevdim. Tamam, başka bir deste yapalım. Pırt. Olur. Biraz daha video çekeceğim, sonra bırakacağım. Yani gördüğünüz nedenini. Deste aldık bir tane.
Tamam, şurayı bitirelim. Yani bu videoluk bu kadar olsun. Çok da uzun olmadı. Yani söz veriyorum, bir sonraki video en az 20 dakikaya yakın olacak. Telefondan yüklediğim için uzun sürüyor video yüklemesi. Yani ben de sıkıntıdayım. Bilgisayarım zaten açılınca kendini kapattığı için pek bir şey yapamıyorum. Telefondan devam edeceğiz. Bilmiyorum, gelecekte belki telefondan çekip böyle bilgisayardan oynayabilirim. Yani olabilir. Sözüm vermiyorum. Vlog da gelebilir. Video çeksem ama sözüm vermeyeyim de. Yani cosplay videosu da gelebilir bak. Söylemeyi unutuyordum ya. O zaman bu kadar. Yani bugün bir kısmı duyuru oldu. Bir kısmı da şey olsun. Duyuru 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 yani. Duyuru videosu yapacağım zaten. Yani yaparım büyük ihtimalle. O zaman hadi Allah'a emanet olun. Cumanız hayırlı olsun. Allah kabul etsin herkese. Benden iyisini bok bulursun. Olmadı dur. Para bulursun. Altın bulursun. Ama benden iyisini bok bulursun. İyi cumalar.
Sardı bir üşüme, ölümüm bir saçtan gelmişti neredeyse.